Herkese selamlar. Grower'dan Barış ben. Pazarlama önerileri serimizin üçüncü videosunda bugün size sosyal kanıttan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sosyal kanıt, sosyal medyada, web sitesinde ve diğer pazarlama araçlarınızın tümünde kullanmanız gereken önemli bir pazarlama etmeni. Müşterilerinizin, ekibinizin, ürününüzün yarattığı etkinin başarı hikayelerine tüm bu mecralarda yer vermelisiniz. Sizin ürününüzü veya hizmetinizi kullananlar anlatmalı. Onların bu süreçte yaşadıklarını paylaşmalısınız. Bu durum, bu paylaşımlar içerik üretiminde elinizi güçlendirecek çok güzel bir araç olacak. Birlikte sosyal medya ile ilgili birkaç örnek inceleyelim. Örneğin bu örnekte dondurmacının önünde bekleyen kalabalık olduğunda nasıl diğerlerinin de geldiğini, diğer kullanıcıların da buraya yöneldiğini görebilirsiniz. Kişiler sıra görünce, insanların orayı tercih ettiğini görünce çok daha fazla tercih etmeye başlıyorlar. Aynı durum gittiğimiz bazı restoranlarda ünlülerin fotoğraflarını koyan ve bu etkiyi yaratan işletmelerde de görülüyor. Ünlülerin bu restoranı ziyaret ettiğini göstermek olumlu etki yaratabiliyor. Peki bu sosyal kanıtı oluştururken, bunu anlatırken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl içerikler üretmeliyiz? Öncelikle samimi olmasına ve gerçek olmasına dikkat etmemiz lazım. Kişiler hedef kitlemizi temsil etmeli. Eğer çok lüks bir segmente gitmiyorsak o segmenti temsil eden biriyle röportaj yapmamalıyız. Kitlemizi temsil eden kişilerden video içerik, fotoğraf ve yorum almalıyız. Doğru kişiyi seçmek ve kişilerin içeriklerine yer vermek sosyal kanıtta çok büyük önem taşıyor. Dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta da sosyal kanıtta gerçek detayların yer alıyor olması. Kişinin ünvanı, firması, nasıl çalıştığı, neler yaptığı detay olarak yer verilmeli, anlatılmalı. Bu detay bilgiler sosyal kanıtı güçlendirecek bilgiler olacak. Sosyal kanıt içeriklerine yer verirken çözülen probleme vurgu yapılmalı. Kişiler hangi problemle karşı karşıya kalıyorlar ve bunu sizin ürününüzle, hizmetinizle nasıl çözdüler? Sizden önce yaşadıkları dünyada nasıl zorluklar vardı ve hayatları sizden sonra nasıl kolaylaştı? Aynı duyguları yaşayan kişiler bu içerikleri gördüğünde evet ya biz de aynı sorunla karşılaşıyoruz, aynı durumla karşı karşıyayız. Biz de bu ürün veya hizmeti almalıyız demeli. Sosyal kanıtla ilgili dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta da çeşitlilik. İçeriklere yer verirken hedef kitlemize en uygun kanıtları bulmamız gerektiğini söylemiştik. Hedef kitlemize uygun kişileri bulmamız gerektiği gibi birbirinden farklı özelliklere sahip farklı profillerde de olabildiğince yer vermeliyiz. Bir sosyal kanıt içeriğimiz başka bir problemi çözerken bir başka içerikte başka bir problem anlatılabilir. Bu durum sosyal kanıtın başarılı olmasının önünü açar ve ihtimalini arttırır. Peki gelelim sosyal kanıt toplamaya. Sosyal kanıt toplamak için de güçlü iş geliştirme hamleleri yapabilirsiniz. Örneğin bir restoranın bizi sosyal medyada paylaşırsanız size çay ikram edelim dediği gibi siz de sizi paylaşan ve sosyal kanıt için içerik üreten kitleye kolaylıklar, promosyonlar yapabilirsiniz. İnsanlar kendilerini sizin medyanızda gördüğünde başarı hikayelerinin çıkmak için sizinle de çalışmak isteyecekler ve sosyal kanıt olmak için, içeriklerde yer almak için istekli bile olacaklar. O yüzden siz paylaşanlara bol bol kendi sosyal medyanızda yer vermelisiniz ki diğer insanlar da burada çıkabilmek için, bu sosyal medyada yer alabilmek için motive olsunlar.
Sosyal kanıt alanını sadece müşteri hikayeleri ve başarılı ürün kullanımları olarak düşünmek de yanlış olabilir. Aldığınız ödüller, sertifikalar, uzmanların sizin ürününüz hakkındaki görüşleri, önemli platformlardaki yorumlar, puanlar sosyal kanıt olabilir. Eğer bu tür kanıt olabilecek öğeleriniz varsa bunu da hem sosyal medyanızda hem de web sitenizde yer vermelisiniz. Bu videoda size sosyal kanıtla ilgili bilgiler vermeye ilham olmaya çalıştık. Umarız sizin için başarı dolu yolculuğunuzda itici bir güç olmuştur. Siz de dijital pazarlama yaparken doğru kararlar almak, doğru aksiyonlarla ilerlemek istiyorsanız Grower'ın sistemiyle tanışabilir, sektörü, rakipleri, sizin verilerinizi inceleyerek ne yapmanız gerektiğini söyleyen ve yol gösteren dijital pazarlama sistemiyle tanışabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.